Dihidrojen monoksit bileşiği ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Molekül içi polar kovalent bağ içerir. Öncelikle molekülümüzün Lewis yapısını çizelim. Oksijenin proton sayısı sekiz, nötralde proton sayımı elektron sayımı eşit olduğu için iki altı şeklinde katman elektron dizilimini yazdık. Oksijen atomunun etrafına değerlik elektron sayısı kadar, yani altı tane elektronu sırasıyla yerleştiriyoruz ve yalnız kalan her elektronun bağ yapabilme kabiliyetine sahip olduğunu bildiğimiz için oksijenin iki bağ yapacağını görüyoruz. Hidrojen atomunun proton sayısı birdir. Bir tane elektronu bulunacaktır nötralde. Onu da şu şekilde tek bir noktayla gösterdik. Şimdi molekül yapımızı düzenleyelim. Oksijenin üzerinde ortaklanmamış iki çift elektronumuz vardı. Hidrojen atomunun bir elektronuyla oksijenin yalnız kalan bir elektronu şu şekilde iki bağ oluşturacaktır diyebiliriz. Şimdi oksijen ve hidrojen atomlarımıza bakıyoruz. Oksijen atomu periyodik sistemde altı A grubunda, hidrojen atomu ise periyodik sistemde bir A grubunda yer alır. altı A grubunda bulunan oksijenin elektronegatifliği hidrojenden daha fazladır. Bu yüzden oksijen atomu burada kısmi negatif, hidrojen atomları ise kısmi pozitif kutuplarıyla yüklenirler. Dolayısıyla molekül içi polar kovalent bağ içerir ifadesi doğrudur diyebiliriz. Sistematik adı dihidrojen monoksittir. Kovalent bileşikler isimlendirilirken Latince sayılar kullanılır. Hidrojenden iki tane olduğu için dihidrojen, oksijenden de bir tane olduğu için monoksit şeklinde isimlendirmemiz doğrudur. Molekül yapılı bileşiktir. Ametal atomlarının kovalent bağlarla bağlanması sonucu oluşan bileşik yapılarımız moleküler yapılıdır. Bu öncülümüz de doğrudur. Cevabımız E seçeneğidir. Aşağıdaki madde çiftlerinden hangisinde aralarındaki etkin çekim kuvveti yanlış verilmiştir? A seçeneğinde dihidrojen monoksit bileşiğimiz polar molekül, dihidrojen sülfür bileşiğimiz de polar molekül olduğu için etkin çekim kuvveti dipol-dipol etkileşimidir. A seçeneğimiz doğrudur. B seçeneğinde karbon tetraklorür bileşiği apolar molekül, hidrojen klorür bileşiği ise polar moleküldür. Buradaki etkin çekim kuvvetimiz dipol dipol değil, indüklenmiş dipol dipol etkileşimi olması gerekecektir. Cevabımız B seçeneğidir. C seçeneğinde potasyum iyonu ve apolar molekül olan hidrokarbonumuz vardır. Bu yüzden iyon indüklenmiş dipol çekim kuvvetleri doğrudur. Amonyak molekülümüz polardır. Bromür ise apolar bir bileşiktir. Bu yüzden dipol indüklenmiş dipol etkin çekim kuvveti ifadesi doğrudur. Sodyum bir elektron vermiş iyon haline geçmiş. Metil alkol ise polar bir moleküldür. Bu yüzden aralarındaki etkin çekim kuvveti iyon dipol etkileşimi olacaktır. Cevabımız B seçeneğidir.
X maddesi ile ilgili suda dipol dipol etkileşim oluşturarak çözünür. Yapısında polar ve apolar kovalent bağlar bulunur bilgileri veriliyor. Buna göre X ile gösterilen bileşiğin formülü aşağıdakilerden hangisi olabilir? X maddesi suda dipol dipol etkileşimi ile çözülüyorsa eğer ki biz burada polar bir molekül arayacağız. Çünkü suyun da kendisi polar bir moleküldü. Yapısında polar ve apolar kovalent bağları içeren bir bileşik aramamız gerekiyor. C iki H altıya baktığımız zaman yapısında sadece karbon ve hidrojen içeren bileşikler hidrokarbonlar denir ve bunlara apolar moleküller diyoruz. Bizim aradığımız polar molekül olduğu için cevabımız Adana olmayacaktır. B seçeneğine baktığımız zaman iki tane karbon atomuna beş tane hidrojen bağlıyoruz. Bunların Lewis yapılarını çizdiğimiz zaman arkadaşlar hidrojenin bir, karbonun dört ve klorun tek bağ yaptığını gözlemleyeceğiz. Simetrik çekim kuvveti sağlanmadığından dolayı molekülümüz polar yapılıdır. İlk öncülümüzü doğrulamış olduk. Karbon hidrojen arasında veya karbon klor arasındaki bağlara baktığımız zaman elektronegatiflikleri birbirlerinden farklı olan ametal atomlarından bahsediyoruz. Bu yüzden bağlarımız polar kovalent bağdır. Karbon karbon arasındaki bağım ise apolar kovalent bağdır. Bu yüzden cevabımız Bolu'dur. Hızlıca diğer öncüllerimize de bakalım. Sodyum klorür bileşiği iyonik yapılı bir bileşiktir. Metil klorür bileşiği polar bir moleküldür arkadaşlar. Tek karbon atomuna üç tane hidrojen, bir tane kloru bağlıyoruz. Kendisi polar bir molekül ama karbon hidrojen veya karbon klor arasındaki bağların polar kovalenttir. Apolar kovalent bağ içermediği için olmayacaktır. Karbon tetraklorür bileşiği de arkadaşlar bir karbon atomuna dört tane kloru bağlıyoruz. Kendisi apolar bir molekül olduğundan dolayı cevabımıza uygun olmayacaktır. Cevap B seçeneği. Su, hidroklorik asit ve metan moleküllerinin kaynama noktalarının karşılaştırılması aşağıdakilerden hangisidir? Su, hidrojen bağı içeren polar bir moleküldür. Hidroklorik asit polar bir molekül, metan ise apolar bir moleküldür. Hidrojen bağı içeren suyun kaynama noktası hidroklorik asit ve metandan daha büyüktür. Hidroklorik asit polar, metan ise apolar molekül olduğundan dolayı kaynama noktası daha büyük olacaktır. Bu yüzden doğru seçeneğimiz E seçeneği. Yukarıda verilen moleküller için özelliklerden hangileri ortaktır? İlk olarak moleküllerimizin yapısına bakalım. Karbondioksit molekülümüz apolar bir moleküldür. Çünkü merkez atomdaki tüm elektronlar bağ yapımına katılmıştır ve simetrik çekim kuvvetleri uygulamıştır. Aynı şekilde O iki molekülümüz için de geçerli.
Aynı ametal atomların elektronegatifliği eşit olduğundan dolayı simetrik çekim kuvveti uygular. Bu da molekülün apolar olduğunu belirtir. O yüzden apolar molekül olmaları ortaktır diyebiliriz. Ortaklanmamış elektron çifti sayısı birinci molekülümüzde bir, iki, üç, dört tane. İkinci molekülümüzde de dört tanedir. Bu yüzden bu da ortaktır. Yoğun fazla London kuvvetlerinin gözlemlenmesi apolar moleküllerde etkin olarak, yani yoğun fazlarında London kuvvetleri gözlemlenir. Üçüncü öncülümüz de doğrudur. Cevabımız E seçeneğidir. London kuvvetleri ile ilgili yukarıdakilerden hangisi doğrudur? London kuvvetleri apolar moleküllerde ve soy gaz atomlarının yoğun fazlarında gözlemlenen moleküler arası bir etkileşimdir. İfademiz doğrudur. Taneciklerin elektron sayısı arttıkça büyüklüğü artar. Bu ifade de doğrudur. Büyüklüğü molekül yüzeyi arttıkça azalır. Bu ifade yanlıştır arkadaşlar. Molekül büyüklüğüm ne kadar fazlaysa, temas yüzeyim ne kadar fazlaysa London kuvvetim o kadar artar. Hatta London kuvveti arttıkça da kaynama noktası artar. Cevabımız Denizli bir ve iki olacaktır. Yukarıda verilen madde ve etkileşimlerinden hangileri doğru verilmiştir? Maddelerimizin Lewis yapılarını gösterdik. Birinci öncülde azot trihidrür bileşiğimizde molekül içi bağlarımızın polar kovalent olduğunu söylemiş. Hemen bakalım. Azot ve hidrojen atomlarını şöyle aldık. Azot atomu periyodik tabloda beş A'da, hidrojen atomu ise periyodik tabloda bir A grubunda bulunmaktadır. Azot atomunun elektronegatifliği hidrojenden daha fazla olduğu için bağdaki elektronların kendisine çekerek kısmi negatif kutbunu, hidrojenler ise kısmi pozitif kutbunu yüklenirler. Bu yüzden molekül içi bağlar polar kovalenttir. Moleküler arası bağlarımız ise hidrojen bağıdır şeklinde söylemiş. Hidrojen atomunun flor, oksijen, azot ile yaptığı moleküler arası etkileşimler hidrojen bağı olarak adlandırılır. Hidrojen bağının oluşabilmesi için molekülün ilk önce kendi içerisinde hidrojen atomunun fondan birisiyle etkileşmesi gerekir. Burada gördüğünüz gibi hidrojen atomu azot atomu ile birlikte bağ yapmış durumda. Demek ki moleküller arasında da bu etkileşim gerçekleşecektir. Hidrojen bağı da moleküler arası olarak gözlemlenir. Karbondioksit bileşiğinin Lewis yapısını görüyoruz. Hemen bağlarımıza bakalım. Karbon ve oksijeni şöyle aldık. Oksijen periyodik tabloda altı A grubunda, karbon ise dört A grubunda. altı A grubunda bulunan oksijenin elektronegatifliği karbondan daha büyük olduğundan dolayı biri diğer atomu daha fazla çekecektir ve aralarında polar kovalent bağ olacaktır diyoruz. Yalnız moleküler arası etkileşim türümüz dipol dipol değil, London kuvvetleri olmak durumundaydı. Çünkü molekülümüzün kendisi apolar bir moleküldür ve bizler apolar moleküllerde etkin etkileşim türü olarak London'ları gözlemleriz. Üçüncü bileşiğimiz azot bileşiğine baktığımız zaman molekülümüzün yine Apolar bir molekül olduğunu gözlemliyoruz. Apolar moleküllerde London kuvvetlerimiz moleküler arası bağ olarak gözlemlenirdi ve aynı zamanda aynı ametal atomların elektronegatiflikleri aynı olduğu için eşit çekim kuvveti uygulayacaklardır. Bu yüzden molekülümüzün içindeki bağ türümüz apolar kovalent bağdır diyeceğiz. Cevabımız C seçeneğidir. Yukarıda verilen etkileşimlerden hangileri dipol-dipol etkileşim olarak adlandırılır? Dipol-dipol etkileşimleri zayıf etkileşimlerdir ve moleküllerin arasında gözlemlenir. Aynı zamanda dipol-dipol etkileşimlerimizi polar moleküllerin arasında gözlemliyoruz. Birinci öncülümüzde hidrojen bromür ve metil alkol bileşiklerimiz var. Hidrojen bromür polar, metil alkol de polar bileşiktir. Bu yüzden dipol-dipol etkileşimleri gözlemlenir. İkinci öncülümüzde hidrojen klorür polar, sodyum klorür ise iyonik bir bileşiktir. Burada dipol iyon etkileşimleri gözlemlenecektir. Üçüncü öncülümüzde oksijen apolar, karbon tetraflorür de apolar bileşiktir. Burada da arkadaşlar London kuvvetleri gözlemlenecektir. O yüzden cevabımız yalnız bir A seçeneğidir. Aşağıda verilen kimyasal türlerden hangisinde etkin etkileşim türü London kuvvetleridir? London kuvvetlerini bizler apolar moleküller ve soy gaz atomlarının iyon fazlarında gözlemliyoruz. A seçeneğinde su molekülünde oksijen elektronegatif olduğundan dolayı hidrojenin elektronlarını kendisine daha çok çeker. Molekül eğik yapıda olduğundan yükler simetrik dağılmaz ve polar yapılı molekül haline gelir. B seçeneğine baktığımız zaman flor atomlarının elektronegatifliği azot atomundan daha fazladır. Bu yüzden yine yükler simetrik dağılmaz. Molekülümüz polar yapılıdır. C seçeneğine baktığımız zaman oksijen atomları karbonu kendisine doğru simetrik çekerler. Bu yüzden molekülümüz apolar yapılıdır. Cevabımız C seçeneğidir. Aşağıda verilen kimyasal türler arasında oluşan etkin etkileşim türü hangi seçenekte yanlış verilmiştir? A seçeneğinde arkadaşlar metil alkol ve amonyağı gözlemliyoruz. Hidrojen bağı hidrojen atomunun flor, oksijen, azot ile moleküler arasında yaptığı etkileşim türüydü. Hidrojen bağının oluşabilmesi için molekülün kendi içerisinde de hidrojenin fondan birisiyle etkileşmesi gerekirdi. Şimdi her iki molekülümüz de direkt kendi moleküllerinin içerisinde flor, oksijen, azot atomlarından birisiyle etkileşti. Bu yüzden arkadaşlar şurada mavi ile gösterdiğim etkileşim hidrojen bağı olarak adlandırılacaktır. A seçeneğimiz doğrudur.
B seçeneğinde ise su molekülü ile hidrojen florüre bakacağız arkadaşlar. Yine aynı şekilde molekülümün içerisinde hidrojen fondan birisiyle etkileşmiş durumda. Dolayısıyla birbirleri içerisinde çözünürken de burada oluşacak bağım hidrojen bağım olacaktır. Hidrojen bağı dipol dipole göre daha etkindir. Bu yüzden B seçeneğim yanlış olacaktır. Dipol dipol etkileşimleri tabii ki de gözlemlenir. Fakat etkin olanı sorduğu için burada hidrojen bağı etkin olmalıydı. Metan ve oksijene baktığımız zaman her iki bileşiğimiz de apolar moleküldür. Bu yüzden London kuvvetlerim etkindir. D seçeneğinde iyon ve dipol etkileşimim vardır. Dipoller polar moleküllerimin arasında gözlemlenirdi. Dihidrojen sülfür ve hidrojen siyanür bileşiklerim de polar moleküldür. Polar moleküllerin arasında dipol dipol etkileşimi gözlemlenir. Cevabımız B seçeneğidir. Azot trihidrür ve dihidrojen sülfür molekülleri ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Hemen bileşiklerimizin Lewis yapılarını çizelim arkadaşlar. Azotun proton sayısı yedi, nötralde proton sayımı elektron sayımı eşittir. ikiye beş olarak katman elektron dizilimini yazdım. Azot atomunun etrafına değerlik elektron sayısı kadar sırasıyla beş elektronu yerleştirdim. Hidrojenin proton sayısı bir, nötralde proton sayımı elektron sayımı eşittir. Hidrojenin de bir elektron var. Onu da bu şekilde gösterdik. Şimdi molekül yapımızı düzenleyelim. Şu şekilde üç tane hidrojenimizi bağlayalım. Şimdi de hidrojen sülfüre bakacağız. Kükürtün proton sayısı on altıdır. Nötraldeyken proton sayımı elektron sayımı eşit olduğu için iki, sekiz, altı olarak katman elektron dizilimini yazdım. Kükürt atomunun etrafına değerlik elektron sayısı kadar yani altı tane elektronu sırasıyla yerleştiriyorum ve iki bağ yapmış olduğunu gözlemleyeceğim. Hidrojen atomu zaten birdi. O zaman molekül yapısını düzenleyelim. Şu şekilde bir hidrojeni, şuraya da bir hidrojeni bağlayalım. Şimdi amonyak molekülümüze baktığımız zaman molekülümüzün polar molekül olduğunu gözlemliyoruz. Çünkü azot atomunun elektronegatifliği hidrojenden daha fazladır ve hidrojen atomlarını kendisine çeker fakat simetrik bir çekim kuvveti oluşturamaz. Bu yüzden molekülümüz polar moleküldür. Aynı şekilde de dihidrojen sülfür bileşiğimde kükürt atomunun elektronegatifliği hidrojenden fazla olduğu için kendisi kısmi negatif, hidrojenlerde kısmi pozitif kutuplarına yüklenir. Fakat simetrik bir çekim kuvveti oluşturamazlar, dağılım oluşturamazlar. Bu yüzden polar moleküldür. Her iki molekül de suda çözünür demiş. Su da zaten polar moleküldü. Benzer benzeri çözer ilkemize dayanarak polar moleküller polar çözücülerde iyi çözünürdü diyoruz. Her iki bileşikte molekülleri arasında hidrojen bağı içerir.
Hidrojen bağımız hidrojenin fon ile yaptığı moleküler arası etkileşimlerde, fakat kendi molekülümüzün içerisinde de hidrojen atomunun flor, oksijen veya azottan birisiyle direkt etkileştiğini görmek durumundaydık ki moleküller arasında da bu etkileşim gerçekleşebilsin diye. Amonyak bileşiğinde hidrojen bağlarımız vardır fakat dihidrojen sülfür bileşiğinde ne yazık ki gözlemlenmemektedir. Cevabımız B seçeneğidir. Her iki molekül de polardır. Doğru ifade. Her iki molekülde de London etkileşimleri gözlemlenir. London etkileşimleri tüm moleküllerde gözlemlenen geçici etkileşim türüdür. Doğru. Amonyak molekülünün kaynama noktası dihidrojen sülfür molekülünden daha büyüktür. Hidrojen bağı içeren bileşiklerimizin kaynama noktaları içermeyenlere göre daha büyüktür diyebiliriz. Cevabımız B seçeneğidir. Yukarıda gösterilen etkileşimlerle ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Bir numaralı etkileşim polar kovalent bağdır. Oksijen atomunun elektronegatifliği hidrojenden daha fazla olduğu için kendisine daha fazla çeker. Bu yüzden bağlarım polar kovalenttir. Birinci ifade doğrudur. İki numaralı etkileşim hidrojen bağı olabilir. Hidrojen atomunun flor, oksijen, azot ile yaptığı moleküler arası etkileşimdir. Burada iki numaralı etkileşimde de aynı şeyi görüyoruz arkadaşlar. Hidrojen atomu diğer molekülün fondan birisi olan oksijen elementiyle etkileşmiştir. İkinci ifademiz doğrudur. Enerji değerleri arasında bir büyüktür iki ilişkisi bulunur. Polar kovalent bağlarımız güçlü etkileşimlerdir. Güçlü etkileşimlerde de enerjimiz kırk kilojülden daha büyüktür. iki numaralı etkileşimimiz yani hidrojen bağımız zayıf etkileşimdir. Ve zayıf etkileşimlerde genellikle bağ enerjileri kırk kilojülün altındadır. Bu yüzden ifademiz doğrudur. Cevabımız E seçeneğidir.